Ben ne oldum da ne olacağım?
Anlat.
Kimin kızıyım bilin mi? Çiçiralı'nın. Adım Durdu Duman şey.
Durdu duman.
Durdu Duman. Alı Çiçeğin kızıyım. Bilmem ben otuz sekiz doğumluyum. Doğumu benze, benzettiler yalnız. Gittim ama adresini bilmeden çıktım. Sıkıştıran da olmadı. Oku diyen de olmadı. Ne gidip gelip oturun böyle diyen de olmadı bana. Git gel git gel. Can evimizin düğmesini kestik kestik boncuk oynadık. <laughs> Sen şimdi okula gideceksin. Ama ben torunları öğreteceğim derken, bunları öğreteceğim derken kendim söktürdüm yazıyı. Çocukluğumdan geçecek oğlum dağlarda dolanırka, anam çit sürerke, saban derte tartarka.
Evet.
Kara öküze deh dedi anam, geline meh derke biz cirke dünyamızı geçtik. Ondan kardeş de baklek, kumpirek, soğanek, alma dik, bu da günün bununla geçti. Ne bileyim ben oğlum ne zaman evlendiğimi be.
Kaç çocuk vardı.
Oo. Ne düğünü lan? Düğün yeni çıktı. O.
O yanaşırsa.
Dayım bana ne dedi biliyor musun? Kuru gök baklaya bir, bir pişirim gök baklaya aldım seni dedi.
Evet.
<laughs> Ay kızım dedi, o günler geçsin de gelmesin dedi. Yiyecek bir tükendi de dedi. Tarlaya ektiğimizi de hükümet vermedi dedi. E vermediğinde dayı ben. Harmanlarda bekley bekley bekledik dedi. Öküz düven sürdü dedi. Biz altından dedi hapan hapan aldık aldık çaldık hükümetten dedi. Kendi ektiğimizi dedi. Biz ne yedik ayıp dedim. Kızım dedi. Anan eli saban tuttuğuna dedi. Bizde de yoğurdu da dedi. Çok da değildi dedi. Artık yırtık diyen gibi dedi. Evde gül yerine su eksik mi olur dedikleri gibi. Biz dedi öylelik sıra olduk gittik dedi. Ne acıktık dedi, ne de çok gördük dedi. Ondan bu yana ben iyi kötü. Ama herkes bilir. Üç senedir hilal kıtlık olacak. Kıtlık olacak. Vallahi böyle derim. Şunun içine bakar bakarın. Dur da bula öyle deme. Hürü hilal hulusun avrat. Hulusi, hürü evvel olmuş derim ben. Ama gene olacağız dur. Hele ne az şunun içinden biliyorum ben konuştuklarından diyorum. Bir tecini anlıyorum, gerisini getiriyorum bu kıtlık meselesinde.
İşte böyle kızım. Git yaylaya, gel yaylaya. Çevirt. Bir yana göçmedim, Çakmak Deresi'ndeydim. Bizim o tarafları bilmem ben. Ota gittim ise gittim, gitmedim ise bilmeyin. Hangi hastalıktan ölecek? Altısı sağ. Üçü de öldü, dokuz. Üç de bunun büyüttüm, on iki. On iki çocuğun sahibiyim.
Hı.
Duydun mu?
Neden öldü?
Ee, aşağı indi mi diye, yaşaylığı bağladayım diye. Kaç çocuğun var dediler bana. Şeyde, nüfus, nüfus memurunda. Ne var kızım dedim. Ne bileyim dedi, kaç çocuğun var senin de? Altı dedim. Altı değil ebe dedi. E burada yedi dedi. Öldü mü hiç dedi. Öldü dedim. Üç tanesi öldü dedim. Sen bunu sildireceksin dedi. Ne, ne zaman öldü dedi. Ne zaman öldü dedim. Kızamıktan öldü çocuk dedim. Bir kızamık şişkinliği vardı aynı bu hastalık gibi. Anayın aklı ermez bilmem ne bileyim. Kızamıktan öldü. Bilinmeyece dedi, bilirim dedim. Sen mahkemeye vereceksin dedi. Kimi vereyim mahkemeye yavrum ben dedim. Çocuk benim <laughs> benim dedim. Öldü gitti dedim. Yarın ben de öleceğim dedim. Dayın öldürmemiş. Gayrı. Ebeciğim dedi. Sen şimdi dedi. Sen mahkemeye gideceksin, duracaksın dedi. Ölü çocuk ola dedi. Ben mahkemeye ne al durayım ay kızım dedim, ben de ölüyü nerede bulayım da durayım dedim. Aynı böyle konuşuruz. Sen dur, sen, sen dedi gösterirler dedi. Oradan şeye gittim. Çıktım. Bana bir kağıt yazıverdi. Çıktım oradan. Sen dedi git dedi. Belediyenize varacaksın dedi. Belediye öldürecek dedi. Ondan kere buraya geleceksin dedi. De dolandım yürüdüm. Oradan belediyeye gittim. Taştan Mehmet'ine. Ay Mehmet dedim, böyle böyle ya oğlum dedim. Bunun işleyeceğiz dedim. Ulan şu oğlanın altına var bir döşek atıver. Halil İbrahim misin sen?
Hı.
Kerim misin? Halil İbrahim'i severdim de onda. Oradayla oy benim oğlum derdim ben severdim. Çocukluğumuzda nerede mi oturdunuz? Burada.
Bu çiçeğin evi. Alı çiçeğin ardına da ben kaldım. İşte yıkılasıya kadar gidecek gayrı. Ne yapardık? Dıkı yemek kırdık, işte dıkı bulaşık kırdık. Çaylarda kırıyorduk. Böyle, elimi de tarafı edeyim, böyle böyle kırıyorduk. <laughs> Madem alıyorsun sen onu. Ne yerdik?
İçerdiniz.
Kumpir yerdik, soğan yerdik.
He, mısır çekmiş.
Ak bakla, gök bakla. Kabuklu kumpir aşıyık, dünyamızı geçtik. Şimdi kabuğunun yüzüne bakan var. Öyle ne bunun arası çekti ya. İşte bu o taşla çekerdi.
İşte anlatıver işte.
Akşama kadar çekerdik elimizde dolandırı dolandırı. Bitirebilirsek bitiremezsek yorulurduk mu boşluğa verirdik. Yarın yine çekerdik, örtü verirdik üstünü. Babam öldüğünde ben ufadım. Ne bileyim altı yedi yaşında, sekiz yaşında var mıydım yok muydum? Anam Konya'da öldü. Hastaydı da.
He.
Doktora götürelim dediydi. Ebem dedi ki götürme kuzum dedi. Bunun ölüsü Konya'da kalacak dedi. Ben sen Aydın'a gideceksin, kim yoklayacak dedi. O zaman şimdiki gibi arabam vardı. Giden mi vardı? Yollatmadı. Götürmedi. Babam götürecekti. Ondan kere ebemin sözüne de bakma. Ben dedim tamam dedim kalsın ebe burada öyle hissettim. Konya'da kalacağına burada kalsın ne olursa ölecekler. Ebem ben öyle diye evledim. Gitti gayrı. Ebe sen dediğini tutacağız dedim. Senin kızın bizim anamız. Gayrı ben yaylaya gittim dedi. Bir yayla derdi vardı. Ben oraya gittikten kere kanime eşeğe bindirmiş, çıngılla beraber yollamış Konya'ya. Geldim hani ben anam dedim. Nahal gitti anam Konya'ya be dedim. Orada da oturduk burada. Gitti işte dedi, gitsin ben. O kalacak orada dedi. Son görüşümüz dedi. Buradan giderken arabada sallar beraber, her yanları şişmiş üfürülmüş. İşte ölüsü var beraber ölmüş. Bizden de buradan da yoklayan olmadı. Aydın'a gittiler, kim yoklayacak? Şimdiki gibi gidip gelen yok. Ağladı, ağlayana da bakma, sızlayana da bakma, sen bana bakma sen. Ben de dibinden tırnağını anlatayım desem onu. Başka hiçbir şey çekmem buna sen. Üç, iki, bir de ben üç. Bir de heba var dört. Bu eşek neye dayansın?
<laughs> Gene benim canım iyiymiş.
Ya.
Hastalandığımızda mı? Ne yapardık? Hap yutardık. Sobayı yakardık, terlerdik, geçerdi.
Ha.
Büyük karlar yapardı. Herkes bildiği yerde yaptırırdı yavrum. Anan beni bulur, bana yaptırırdı. Neyse, teyzen olsun, şunu, şu karıyı bulur, ona onun dediğini derdi. İşte öyle öyle giderdik. Bizim atalarımız, ebem bir hap yutmadan gitti. Öleceğinde şurada tek bir tecik kırpın yutturdum. Ebe şu hapı yut deyini. Doktor ne ararsın oğlum? Doktora kim götürecek? Allah verirse ömrümüzü iyi olurduk. Vermezse tamam. Ölene kim bakan, kalana kim bakan. <laughs> Kuzum benim çocuklarım aydaşılan olmadı ama ölecek olanın şimdi şu şey sonra şey şeye geçirmediğimizi, öldürmediğimizi, ne bileyim şu un döküldüğü koyaklarına bir taşlı taşlı attık geldik biz dayınla bilmeyin. Ot işledik, odun ettik, çal ettik, eşek yüklettik. Şimdi hep evimde olsa da sana şöyle şöyle diye tarif ediversem de sen ona kaygısı çeksen. Ne yapardık? Elime bir bıçak koydum ben, karnını tuta tuta yumuşatırdım. Ama sonra sonra farkına vardım. Karnını tutarka geçmedi, şu esen yerden pek şişerdi. Aşağını içiriverdim, dinlenir, üğürlerdi. Vardı tabi hesabım vardı. Neyle geçindik? Gece, gece uykusu var mıydı desene ne? Çayda suyu koyduk, çayda yırttık.
Buzları kırardınız.
Tokacak vardı şöyle bir, sabunlardık, övelerdik, basardık <laughs> tokucağı. Nereden çok olacak ulan? Sümük silecek çapıt var mıydı? Şimdi yine selpak alırlar. Sümük silecek çapıt yoktu kuzum. Vallahi ben o günlere varacağız diye şeyde. Şimdi şu çoğunu öylece atar çöplüğe de. Atma oğlum benim kelim kutum dursun derim ben.
Şuradan is, is aktı ki atmış. Ben atletleri, çapı şeyleri is tutar. Ben onu buralara sokuşturuverirdim. Ala isle atardım. Da buna bağırayım ben. Bulduğun bulduğun atan diye. Şunun artık bir metre şey vardı. Yok. Çantanın içindeydi. Bir de uzunluk şu, şöyle sobaya kadar yorgana şeyi zinciri vardı. Cırcır. O da vardı. Bir de ne bileyim ne edecektim, bir şeyler diktim. Otur ben hani onunla bununla uğraşır oturuyordum. O da vardı. Ama o zincirle şu bir metre şey olmaz. O da içinde altmış çöplük. Yok yok, para da yok. Yani parayı nerede bulacak ulan herkes? Bir yük şeker ederlerdi. Ceplerine şeylerine boşaltırlardı. Bayram geçtin kere yırtışıyor çocuğu. Şimdi her şey bolluk da bolluk iyi de ama işte şunun içi kelleş. Bilmem oğlum ben. Demir gibi televizyon şey vardı, radyo vardı, onu attık, teyip vardı, onu attık. <laughs> Yavrular mahallesidirler şimdi oraya, Akpark'tan tarafa. Oraya ebem rahmetli giderdi. Tıkı yoğurt götürürdü. Şencereye, tasa, helkeye sat çalardı. Orada satarka, orada çığırıyordu. Sesini orada duydum. Oo, şu bir yamalık giysek, şu bir ceketi giysek sevincimizde. Koyun gelir kuzu, gelmez ardından. Ben de bıktım bu koyunun derdinden. Meleme koyunum ağlatma beni. Koca dağ başında bir belicek kardım. Ilkıtı günü gördüm ılkıt, ılkıt eridim. Evvel en, ev, evvel en sevgili yarın ben idim. Şimdi köşelerden bakan ben oldum. Şimdi kapılardan bakan ben oldum. Hasan'ım geliveri yayla yolunda, tüfek omuzunda, kekli elinde, kızlar kolunda geliveri. Tane bir deyin oğlum. Benden çek, çekilen bu hatıra hepine hatıra kalsın. Çocuklarıma, size, gelecek olan nesillere tahı. Allah baş sağlığı versin, vücut sağlığı versin.
Ne diyeyim?
Belki yarın, belki daha öncedir. Ölüm ne yaşlıya ne de gencedir. Azrail'e karşı boynum incedir. Çaresiz boynumu büker giderim yar giderim.
Ne tadın tuzun var ne de lezzetin. Yalan dünya senden çeker giderim. Senin olsun malın mülkün servetin. Neyim var neyim yok yakar giderim yar giderim. Senin olsun malın mülkün servetin. Neyim var neyim yok yakar giderim yar giderim. Belki yarın belki daha öncedir. Ölüm ne yaşlıya ne de gencedir. Azrail'e boynum kıldan incedir. Çaresiz boynumu büker giderim yar giderim giderim. Belki yarın belki daha öncedir. Ölüm ne yaşlıya ne de gencedir. Azrail'e boynum kıldan incedir. Çaresiz boynumu büker giderim yar giderim.